Kendine Temettü YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün hurda araç teşviki hakkında hem biraz sohbet edeceğiz hem de detaylarını konuşacağız arkadaşlar. Çünkü teklifin yasadan yani meclisten geçmesinin son aşamasına geldiği konuşuluyor. Biz de biraz kelam edelim çünkü fırsatçılar o kadar çok çoğaldı ki böyle olmayacağını birinin söylemesi gerek artık. O kişilerden biri de ben olayım diye uğraşıyorum. O yüzden bu videoyu çektim arkadaşlar. Eğer hazırsanız öncelikle kanalımıza abone olmayı ve bu videomuzu beğenmeyi unutmayalım. Hazırsanız başlıyoruz. Intromuzu gelsin. Öncelikle hurda teşviki ne demekti? Hurda teşvikinin içinde paket olarak neler vardı? Detaylar nelerdi? Bunlardan bahsedelim. Öncelikle 25 yaş üzerindeki tüm araçlara uygulanabilecek bir ÖTV indiriminden bahsediyoruz. Sıfır araç alımında. Yani 25 yaş üzeri bir aracınız varsa ÖTV indiriminden yararlanarak sıfır araç alımında indirim sağlanabiliyor. Bir diğer madde ise yeni alınacak araçların yani sıfır araçların Türkiye'de üretilmiş olması gerekiyor ve en az da %40 yerlilik oranına sahip olması gerekiyor. Diğer bir maddeye geçiyoruz. Teşvik araç sahiplerine sadece bir defaya mahsus uygulanacak. Bu kadar maddeyi sıraladık ama biraz kendi fikirlerimizden bahsedersek bu kadar hani zombi araç diyoruz biz bunlara. Hani 25 yaş üzerinde araçlara zombi araç, eski araç. Ama insanlar buna mecbur bırakılıyor. İnsanların hani sıfır araba almaya ya da daha lüks, daha iyi modelli araçlar almasına müsaade edilmiyor fiyatlar dolayısıyla. Ama bu zombi araç dediğimiz hem kullanıcıyı hem de diğer sürücüleri tehdit ediyor bildiğiniz üzere. Bu araçların artık değiştirilmesi gerekiyor. Ben de bunun farkındayım. Ancak kanun teklifinin biraz önce saydığım maddelerle geçeceğini sanmıyorum. Neden? Çünkü hükümet kendi ayağına sıkar mı sizce? Yani ÖTV indirimi sonuçta daha doğrusu ÖTV dediğimiz şeyi zaten bu hükümet bize planlamadı mı? Bu hükümet bize geçirmedi mi? KDV vardı, araç satış fiyatı vardı, bitiyordu. Bir de ÖTV çıktı. Değil mi? ÖTV'den vazgeçer mi devlet? Ya da bu kadar çok vazgeçer mi? Şu an en düşük bir fiyattaki sıfır araç ne kadar? En uygun sıfır araç. Geçen gün videosunu çekmiştim arkadaşlar. Sağda solda bir yerlerde ya da videonun sonunda da izleyebilirsiniz kanalımıza girip arkadaşlar. Bakın 944.900 TL yazmıştım. Fiyat Egea 1.3 en boş paketi için. 945.000 TL sıfır araç fiyatı. Aracın vergisiz bedeli 437.500 TL. ÖTV oranı zaten %80. ÖTV tutarı 350.000 TL. %20'de KDV var. Bu da 157.500 TL. Yani vergilerin toplamı 507.500 TL. Aracın tutarı ise 437.500 TL. Sizce devlet bu ÖTV tutarından yani 350.000 TL'den vazgeçer mi bir anda? Bir kalemde siler mi?
Bence silmez. Peki ne yapar diye sorarsanız da arkadaşlar bu şartlar tamamen değişecek. Yani bu sunulduğu gibi bizim tahayyül ettiğimiz gibi bir durum olmayacak. Sadece ihtiyacı olanların kullanabileceği bir tutar olabilir, bir durum olabilir. Mesela örnek veriyorum, son 1 yıl araç sahipliği ya da son 5 yıl araç sahipliği olabilir. Yani 5 yıl şu yeni yeni sahibinden.com'da yani sarı sitelerde falan ilanlar çıktı. Hurda teşviki yine uygun falan filan. Boşuna almayın arkadaşlar. Sen aldın, elinde kaldı. Adam dedi ki hurda teşvikinde son 1 yılda sahiplik olması gerekiyor dedi. Sen o arabayı bir yıl boyunca bekletecek misin zannediyorsun? Ne işine yarayacak aldığın araç? Boş, çöp. Engelli araç muhabbetindeki ÖTV indiriminde olan 5 yıl satamama durumu 10 yıla çıkmıştı hani. Bunun gibi bir şey de olabilir. Hani aracı aldın ama satamama durumunda da sahip olabilirsin. Ama ne olursa olsun piyasayı etkileyecek hamlenin dışında tutulacak şeyler olacak bu maddeler. Çünkü diğer türlü ÖTV aracı çıkarttı. 350 bin lira da indirim oldu. Piyasada öyle bir kargaşa çıkar ki piyasayı asla durduramazsın. Bu sefer de 95, 96, 97 model arabaları öyle fahiş fiyatlara satarlar ki aklınız hayaliniz durur. Ama söylediğim gibi arkadaşlar bu yeni alınan araçların bu düzenlemeye dahil edileceğini düşünmüyorum. Eski araçlarda da sahiplik şartı aranacaktır birkaç yıl. Onun dışında da satamama şartı konulacaktır vesaire vesaire. ÖTV'nin de bir limiti olacağını düşünüyorum. Hatta diyecekler ki örnek veriyorum. Şu ÖTV yani yapacağınız ÖTV vergi indirimi 200.000 TL'ye kadar sınırlıdır diyecek. Örnek veriyorum, ÖTV kapsamında sen araç aldın ya da aracın var. Senin aracın bedeli çalışır halde, hurdaya gitmemiş halde 250 bin, 300 bin lira ediyor değil mi? ÖTV indirimine kadar 200 bin lira veriyor. Senin aracı 200 alacak örnek. Bitti. Olay kapanmıştır. Kimse aracını bu sayede satamayacak. Haliyle ne olacak arkadaşlar? Piyasada bir kargaşa olacak. Bunun önüne geçmenin tek bir yolu var arkadaşlar. Bu da kanun teklifini bir an önce onaylayıp ya da onaylamayacağını karar vermek. Çünkü bu diğer türlü bizim fırsatçılarımız da çok güzel para kazanma yolunu bulmuşlar. Vatandaşlarımız da bu fırsatçılıklara göz yumuyorlar. Adam 250 bin liralık arabayı alıyor harbiden ya. Hani ÖTV indirimi bakıyor. Hani en düşük fiyata 350 bin ÖTV tutarı var diyor. Aa, 350 bin indirimle alırım ben diyor. 250 bin 100 bin lira daha az ödemiş olurum falan filan diyor. Adam sana 200 bin lira limit koyduktan sonra senin araç ne oldu? Senin cebinden daha fazla para çıkmış olacak. Ama bunun farkında mı? Değil. Neden? Çünkü o anın fırsatçılığına inanıp bu şekilde hemen bodoslama dalmış olmuş. Hemen sizlere birkaç ilandan arkadaşlar örnek vermem gerekirse zaten sarı sitenin arama çubuğuna hurda teşviki diye bir arama yaparsanız araçların hepsi bak başlığa bak, hurda teşvikine uygun 1998 model Kia Sephia.
Kia Sephia duymuş muydunuz? Ben duymadım. İlk defa görüyorum ha bu aracı. 98 model 1.5 GTX benzin LPG 270 bin kilometre. Hurda teşvikine uygun bir araçta 270 bin, yani kilometrenin önemi varsa ben de onu anlamıyorum. Geri dönüşüme gidecek bir araçta kilometre önemli midir sizce? Bence değildir. Yazdıkları fiyatı görüyorsunuz değil mi? 250 bin TL. Peki bu arabanın piyasadaki ederi nedir? Ya da daha doğrusu Sarısite'deki en uygun ilan nedir? 98 modeline bakacağım yine, tamam. Hani emsal değerlerine bakacağım. Önemli değil benim için. 1998 minimum, 1998 maksimum. Yine aynı şekilde benzin LPG ara. En düşük fiyat. Gelişmiş en düşük. 120 bin TL'ye 98 model araç var arkadaşlar. Aynı araç Tekirdağ Çorlu'da var. 120 bin TL yazmış. Pazarlıkla bunu ne yaparsın? 100 bin liraya alırsın herhalde değil mi? Kia Sephia'nın normal fiyatına ne yazmıştı bu arkadaşımız? 250 bin TL. Hurda teşvikine uygun araç. Ne kadar bir üstüne koymuş? %150. Hurda teşvikindeki fırsatçılığı görüyorsunuz değil mi? Ya bunlardan binlerce var. Hani bir tane, iki tane, üç tane değil arkadaşlar. Binlerce var. Ve bunu alanlar da var ha. Yani insanlar istedikleri gibi fiyatları arttırabilir. İnsanlar istedikleri gibi hurda teşvikine uygun yazsın, oraya uygun yazsın, buraya uygun yazsın. Hükümet meclisten geçirecek maddeleri daha onaylamadıkça ve onayladıktan sonra o maddeleri biz görmedikçe hiçbir şekilde hareket etmiyoruz. Bu gibi insanlar yangında yangın tüpüne zam koyanlar, depremde deprem çadırına zam koyan insanların kapasitesiyle, algısıyla aynı insanlar. Kişiliğiyle de, şerefiyle de aynı insanlar. Ondan dolayı bu fırsatçılara asla prim vermeyin arkadaşlar. Son sözüm bu. Bundan sonraki videolarda tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.